Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köyümüzdeyiz. Köyümüze geldik. Hafta sonunu değerlendirmek için izinliydim bugün. İki ağacımız vardı arkadaşlar. Zeytin ağacımız vardı evin önünde. Biraz onlarla biraz vakit geçireyim dedim. Aslında daha önceden zeytinlerimi toplamıştım ben. Hasadımı bitirmiştim. Fakat evimin önünde dediğim gibi iki ağacım vardı. En tepelerinde falan kalmıştı işte bunlar. Bunları hem toplayalım hem vakit geçirelim. Yağmur da yağdı. Her taraf çamur. Yani bir iş yapılmıyor artık. Kış ayı da geldi malum. Ayvalar da var arkadaşlar. Hemen zeytinlerimizle yan yana. İşte burası bizim yazın meyve sebze diktiğimiz, işte domates, biber, bu şekilde yaz meyveleri, sebzeleri diktiğimiz bir bahçemiz, ufak bir bahçemiz. Canım sıkıldığında işte bu tarafa gelip ayvaları hem yazın sulama işlemleri olsun, bakım işlemleri olsun, çapalama gibi. Şimdi ermiş arkadaşlar bunlar. Bunları da toplamadan olmaz. Zeytinleri de toplayacağız. Zaten ayvalar ermiş, zeytinler dökülmek üzere artık, hani iyice olgunlaşmışlar. Bakın işte hani görüyorsunuz yani biraz topladım ben zaten. Evin yanında vardı hemen, onu topladım. Şimdi buradaki ağacı da aklıma geldi. Sundurma vardı burada. Bunun üzerine çıktım. Tepeden konuşuyorum şu anda ben size. Saç var yani, saçın üzerindeyim. Dökülmüş arkadaşlar. Saçın üzerinde dökülmüş. Ağaçların tepesinde de var. Dokandığın zaman zaten hemen dökülüyor. Bunları bir güzel toplayalım. Hem zebil olmasın. Toprak karışacak bunları ellemezsek. Çünkü önümüz kış, rüzgar. Döker bunları komple ağaçlar. Ermiş iyice, olgunlaşmışlar. Biraz bunları toplayalım bakalım ne çıkacak. Zaten ağaçların farkındaysanız bu üzerinde çıktığım eternet saç. Bakalım. Toplayalım bakalım da ne kadar çıkacağını birazdan söylerim. Topladıktan sonra meydana çıkar arkadaşlar. Şu eternetin altında dökülenleri tek tek toplayalım. Biriktirelim. Akşam üzeri satarız elekte. Köyümüzde elek var. Duble 1 numara, 2 numara, 4 numaraya kadar gidiyor arkadaşlar. Yağlık da satışlar devam ediyor köyde. Ocağın 20'si 25'ine kadar daha toplayanlar var. Bitmiyor. Farklı köylerde, farklı bölgelerde diyelim daha doğrusu. Siz de fiyatları yorumlar bölümüne yazarsanız hangi bölgede ne kadar satılmış biz de onu öğrenmiş oluruz. Bizim bu Manisa Ovası işte Salihli, Turgutlu, Ahmetli civarlarında en yüksek sofralık zeytin dediğimiz duble tarzında 52 lira, 42 lira 1 numara, 2 numara 32, işte 20 lirada 4 numara, 22 lirada 23 lira. İşte böyle ayva ağacı ve şuradan gördüğünüz gibi zeytin ağacının yanında Güzel bir video çekeyim. Hem bir sohbet edelim demiştim sizlerle. Arkadaşlar, zeytin hasadını ben bitirmiştim aslında Kasım ayında. Burada evimin yanında iki ağaç var işte. Bu aslında ben bunları toplamıştım ama bunlar kalanlar. Topladığım tepelerinde kalanlar vardı. Şimdi evimin önüne geldim ve buradaki zeytin, yetişemediğim zeytin dallarının tepesinde kalanları, bakın burada yaklaşık 10-15 kilograma kadar zeytin topladım. Ben bunları köyde arkadaşım var, Elek. Gideceğim oraya yağlık niyetine satacağım, bakalım ne kadar tutacak. Burada da güzel böyle ayvalarımız. Bu sene bunlar yazın fazla sulanmadığı için küçülmüş. Yani fazla irileşemedi. Yalnız dallarını da yıkıyor. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yazın sulanmadığı için kış ayları geldi. Bugün aralığın 15'i. Yılbaşına da az kaldı. Yağan yağmurlardan sonra olan zeytin ve ayvalar olgunlaşma derecesine gelmiş artık, aslında yenilebilir. Bunlar daha da fazla toplanmazsa artık iyice olgunlaşmış. Şöyle salladığın zaman hemen yere düşüyor arkadaşlar. Evet, bir kısa bir çekim yapayım dedim sizlerle. Hem evimin önündeki iki ağacı toplayıp topladım, bakalım ne kadar çıkacak. Yani çok büyük bir ağaç değil bunlar. Hani normal 5, 6, 7 yaşlarındaki bir ağaç. İki ağaç kalmış dediğim gibi. Toplayalım bakalım ne çıkacak. Satarız. En azından yere dökülüp zebil olmasın. Hem böyle tatil günlerimizde de ağaçlarımızın yanında hem toplamış oluruz hem de israf önlemiş oluruz. Ayvaları da birazdan toplayacağım. Reçellik olarak bunlar değerlendirilir. İnelim bakalım aşağıya. Birazcık aşağıya çırptım ben bunları. Evet, şimdi aşağı indik. Yere dökülen zeytinler de burada arkadaşlar. Şunları da bir güzel şöyle hızlı hızlı toplayalım. Atalım şuraya. Zebil olmasın. Yukarıda Ethernet vardı. Biraz önce oradaydım. Orada çekim yapmıştım. Şimdi aşağı çırptıklarımı da buradan bu şekilde toplayalım. Kalmasın bunlar. Kış ayı arkadaşlar. Sezonun bitiyor artık. Aralığın 15'i işte yılbaşına kadar bizim buralarda Manisa Ovası'nda, Salihli, Ahmetli, Turgutlu çevresinde yılbaşına kadar, yani hatta ocağın 20'sine kadar falan zeytin toplanabiliyor. Şunları topladıktan sonra şurada hemen göstereyim ben size.
Şurada bir küçük ağaç vardı geçen sene. Ben 2 yıldan beri bunlara baktım, suladım. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. Taneye bakın. Taneyi şöyle göstereyim elimle. Mükemmel bir birlikte. Hiçbir ilaç atılmadı bunlara. En fazla tarlaları attığım ilaçlardan artanlarını belki hani kurt yemesin diye falan attıysam onları atmıştırım. Onun dışında herhangi bir şey yok. Yanımda budama makası da vardı ama şu parçayı da şuradan alalım, temizleyelim. Evet arkadaşlar, şarjım da bitiyor. Ayva ve zeytin ağaçlarının arasındayım. Köyümüzde ufak bir bahçem var burada. Yazın domates, biber diktiğim yerler. Bunları da topladıktan sonra videomu kapat. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.